Evet Özge Hanım. Eda'cığım, Gazze'de bebekler, çocuklar parçalanarak ölüyor. Ne zaman gelecek o hikmet? Bu sorunun cevabını çok net bir şekilde verebilirim ama Rabbimizin anda okutacaklarıyla vermek istiyorum sana. Anda ne gelirse okuyalım o halde. Öncelikle hoş geldin. Sana baktığımızda büyük bir hayal kırıklığı içerisinde olduğunu görüyoruz. Yaşadıklarını sorguladığın, kaderindeki varoluşun sadece yaratıcıdan kaynaklanıp kaynaklanmadığını, birçok noktada kendini tartıya aldığını da görmekle birlikte genel olarak yaşadıklarında yaratıcının rolünü vurguluyorsun kendi içinde. Lakin diyorsun ki benim yaşadıklarımın sorumlusu bensem, neden karşıma çıkan döngülerdeki insanlar kötü insanlar? Ben neden hep kötüyü seçtim diyorsun belki de. Sana öncelikli olarak aklındaki bu sorunun cevabını vererek başlamalıyız söze. Rabbimizin katında her daim ruhlar bedenlenmeden önce her bir ruh kendi döngülerinin kesiştiği diğer ruhlarla birlikte bir söz verir. Bu sözün verilmesiyle birlikte ruhların döngülerde kesişmesi ve ruhların birbirlerinin döngülerine dahil olması kesinleşir. Döngülerinizdeki yaşamış olduğunuz tüm hikaye ve olguların sizler tarafından bilindiğini ve bunları bilerek geldiğinizi söylemek isteriz. Lakin özellikle şimdi sormuş olduğun soruya gelecek olursak, öncelikli olarak Rabbimizin katından insanoğluna verilmiş bir mühlet vardır. Bu mühlet tamamen kavimlerin, toplumların yoldan çıkmış, karanlıklara dalmış olan insan topluluklarının uyanabilmesi için, kendilerine hatırlayabilmeleri için onlara verilmiş olan bir süredir. Zira ruhların hayıflanarak gitmeleri Rabbimizin katında istenilecek en kötü şeydir. Zira ruhlar dünyanın bir illüzyon olduğunu unutup madde dünyasına çok dalmışlardır. Bir süre sonra bu ruhlar kendilerini Rabbimizin sisteminden üstün görerek dünyada hakimiyet kurmaya çalışmışlardır. Onlar sistemin asıl sahibini unutup kendi sistemlerini yaratmaya çalışmış örtülü ruhlardır. Onların özellikle örtülerinin kalkmasıyla birlikte hayıflanmaları da olacağı için Rabbimiz onlara her daim bir süre ve mühlet vermiştir. Bu mühletin verilmesiyle birlikte o kavimlere uyarılar, işaretler, uyarıcılar gönderilmiştir. Bu sürenin tıpkı İsrail'e, Filistin'e ve birçok ülkeye verildiği gibi sizlerin de ülkesine verildiğini söylemek isteriz.
Öncelikli olarak karanlıklara dalan, hakkın hakkaniyetin eksildiği, adaletin görünülmediği bu toplumlar, bu kavimler bir süre sonra kendi içlerinde bir kavga ve kaos haline girerler. Bu kaosun yaşanılması iradenin bir sonucu olarak insanların yaşamış oldukları deneyimlemelerin önlerine serilmesiyle vuku bulur. Şimdi diyeceksin, nasıl yani? Bizler hikayelerimizdeki, döngülerimizdeki tüm olayları seçerek ve bilerek mi geldik? Ona de ki Eda, sizler gerçekten tüm döngü ve olgularınızdaki seçimlerinizin sonuçlarını bilerek geldiniz. Sizler hikayelerinizi iradenizle, güzellikle de şekillendirebilecekken sizler ikinci bir döngünün sonucunu seçmiş olabilirsiniz. İradeniz ile seçmiş olduğunuz şeylerin sonucunda vermiş olduğunuz tepkiler, sizlerin çıkarmış olduğu dersler sınavınızın sonucudur. Lakin her biriniz hayatınızda yaşadığınız tüm kötü durum ve olguları Rabbimizden bilerek ona karşı kendinizle onunla aranıza bir kör düğüm attığınızı görmekteyiz. Dünyanın varoluş sistemini aklınızla idrak etmeye çalıştığınız sürece kısıtlı bir bilinç içerisinde bunları anlamanız muhtemel değildir. Lakin sana şunu söylemek isteriz. Özellikle Rabbimizin katında adaletsizlik, haksızlık, hakkaniyetsizlik olmaz. Rabbimiz her daim her birinize iyilikleri ve güzellikleri hatırlatmak üzere bir süre verir. Siz insanoğlu aceleci olduğunuz için her şeyin birden olup bitmesini istersiniz. Lakin perdeleriniz açıldığında sizler zaten dünyanın bir okul olduğunu ve burada yaşamış olduğunuz birçok şeyin gerçek olmadığını idrak ettiğinizde her biriniz yeniden aynı şeyleri söylersiniz. Nasıl oldu da uyananlardan olmadım? Dünyadaki tüm illüzyonun içerisinde yapılmış olan karanlık ve kötülükleri Rabbimden bildim deyip hayıflanırsınız. Tarumar olmuş gönülleriniz bir süre sonra toplanmaya, uyanmaya başlar. Öncelikli olarak sana da şunu söylemek isteriz. Dünyanın bir değişim ve döngü içerisinde olduğunu söylemek isteriz sana. Rabbimizin verdiği mühletin yakında dolmasıyla birlikte dünyanın büyük bir uyanış ve aynı zamanda kıtlık ve karanlık yaşayacağını da söylemek isteriz sizlere. Mühletin bitişiyle birlikte kavimlerin dünyalık hırsları, insanların ve yaratılmışların yok sayılması onlara doğanın intikamı şeklinde dönecektir. Yani dememiz odur ki sana, İsrail'in ve diğer ülkelerin Ülkelerin ileride gelenleri kendi yapmış oldukları şeylerin karşılığını hak katından alacaklardır. Hak katından alınan mesajların bir süre sonra tamamen kabul edilmesiyle birlikte onların da kendilerini uyandırmak için ellerinden geleni yapacağını biliyoruz. Lakin karanlıklar gelmeden onlar gözlerinin önündeki nimetleri görmezler. İşte onlar bir süreye kadar ertelendiklerini anlamayanlardır. Yani sana diyeceğimiz odur ki, Rabbimizin ilminin gelmesiyle birlikte uyanmış olan tüm ruhlar Rabbinin vekili olduğunu hatırlayarak yaratılmışları koruyup onlara merhamet gösterecektir. Haksızlıklara susmayarak onların vekilliğini edecektir. Bu sürecin herkesin kendi sınavı olduğunu bilmelisin. Sizlere düşen bu dünya savaşında sadece hakkı hakkaniyeti gözetmek olup yaratılmışları yok saymayıp onlara sahip çıkmaktır. Karıncanın hikmetini bildiren Rabbimizin hepinizi eşit kıldığını, her birinizi sevgi ve merhametiyle kuşattığını bilmelisiniz. Yani sana dememiz odur ki karanlıkların gelişi Rabbimizden değildir. Onun hikmetli sözleri her daim sizinledir. Lakin onlar göremediler, duymadılar, nimetleri akledemediler diye. Sizler sınava müdahale eden bir yaratıcı mı beklediniz? Sizler illüzyonun içerisinden perdelerinizin birden kalkmasını mı beklediniz? Onlara de ki Eda, işte insanoğlunun sınavı budur. Vekil olduğunu hatırlayan her ruhun kendi perdelerini kaldırarak ölmeden ölmesidir. Onlar bilirler. Rabbinden gelen öğretileri hakkıyla öğrenenlerdir. İşte onlar dünyadaki kötü şeylere üzülmek yerine onları engellemek için uğraşanlardır. Onlar artık Rabbimizin hikmetli sözlerinin gelmesiyle birlikte umudun yeniden gelişini şölenle karşılayanlardır. Sana diyeceğimiz odur ki, akletmek istersen Kamer'in hikmetini aklet deriz sana. Uyarılan kavimlere gelen mesajların hikmetini aklet deriz sana. İsrail'in de başına gelecekleri aklet deriz sana. Lakin unutma ki birçok dışarıdan gördüğünüz şeyin göründüğü gibi olmadığını da aklet deriz sana ve sizlere. Evet, böyle bir akışta arkadaşlar hepsini harflere odaklanarak anda okudum.